Rica ederim şu saçma sapan hareketleri bırak. Ay kes şunu. Kambur durma. Bir şeyler mi yeseydin acaba? Yüzüne bir renk gelseydi.
Anne bir şey yersem gerçekten buraya kusacağım.
Sakın. Bak beni rezil edecek bir şey yapma Cansu, mahvederim seni. Anladın mı? Hah, geldi işte. Hoş geldiniz.
Çok özür dilerim Süreyya'cığım. Beklettik sizi.
Ne oldu, iyi misiniz?
Mert biraz rahatsızlandı, gelemiyor.
Hay Allah.
Aa, aa, hiç olur mu öyle şey? Lütfen, lütfen. Ee, merhaba. Ben Cansu bu arada.
Ay ne tatlı şeysin sen. Pek de anlayışlı.
Ay, siz lütfen hiç üzülmeyin. Ben zaten geçen seferden çok mahcuptum. Ee, Mert'e. Ben bunu hak etmiştim. Lütfen buyurun, buyurun.
Buyurun.
Hem duyduğuma göre salgın varmış diye duydum ben. Herkes hasta oluyor bu aralar.
Ben gerçekten nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum.
Ne özrü Bediye Hanım? Nasıl peki, iyi mi şimdi?
İyi, iyi.
Endişelenmişsiniz belli. Renginiz solmuş. Hemen bir şeyler söyleyelim.
Evet evet. Böyle kız kıza güzel bir kahvaltı edelim mis.
Tam annenin söylediği kadar güzelmişsin. Bir o kadar da sıcakkanlısın.
Çok teşekkür ederim Bediye Hanım. Siz de bahsedilenden çok daha zarifsiniz gerçekten. Eminim gençliğinizde çok hayranınız vardır. Kesin Yeşilçam aktrislerine benziyordunuz. Hatta...
Gördün mü? Tam annesinin kızı. Moralimi nasıl yükseltti? Sanki seni bir yerden gözüm ısırıyor gibi. Biz seninle daha önce tanıştık mı?
Yok.
O konuda hiç annesine çekmemiş işte. Cansu pek davetlere gitmez. Gitse de başını yerden kaldırmaz. Deve kuşu gibi. Bu cemiyette ama kafası hep kumun içinde.
Bana hiç öyle gelmedi. Hayat dolu maşallah. Bir de böyle bak istersen kızına Süreyya.
Hoş geldiniz efendim.